Beynin kendi kendini kandırabildiğini biliyor muydun? Hiç ilaç içmeden iyileştiğini hissettin mi? Belki de beynin seni kandırdı. Bilim dünyasında buna placebo etkisi deniyor. Sahte bir ilaç veriliyor ama sen onun işe yarayacağına inanıyorsun. Sonuç, vücudun gerçekten iyileşmeye başlıyor. Beyin sadece inanç sayesinde ağrı kesici hormonlar salgılıyor. Yani hiçbir kimyasal almadan sadece inanarak etki yaratıyorsun. Daha ilginci ne biliyor musun? Beyin bazen gerçek ilaçların bile işe yaramadığını düşünebiliyor ve bu da onların etkisini azaltabiliyor. Yani iyileşmek bazen kafanın içinde başlıyor. Peki, beynin seni başka nerelerde kandırıyor olabilir? Takip et, gerçeğin ötesine birlikte geçelim.